Sahabe İbni Abbas diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halamın yanında kaldı. Yattı bir gece. Uykudan kalkarken bu ayetleri okudu. Ayetler Ali İmran Suresi 190'dan 200'e kadar. Bu ayetleri okudu. Ondan sonra kalktı. Namaz kıldı. Ben de namazda durdum. 10 yaşındadır İbni Abbas. Halasının yanında Resulullah, Resulullah evinlerinde kalmış. Halasının evinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece namaza kalkıyor. İbni Abbas uyanıyor, duyuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza kalktı. Bu ayeti okudu. Yani Ümran suresi. Ondan sonra e, gitti, suyu aldı. Ebdes aldı, geldi namaza durdu. Diyor ben de dedim, ben de kalkayım Resulullah'ın yanında. Cemaat olum onunla. Geldim diyor, sahın solunda durdum. Namazın içinde diyor Resulullah beni aldı sağımdan solundan sağıma dürüttü. Yani burada nedir? Yani çitene namaz kılsa me'mün imam sağda olur, o da sağında durar. Şeyin solunda olur imam. Tabi olan da sağında olur. Onu beni aldı, sağıma koydu, beni beraber dürüttü parabur dürüttü. Yani şimdi bizim fıkıh kitabımızda diyor ki bazen imam bir kademe öne çıkar. Ha bunu iştihaden demişler. Demişler imam ayrı olsun, fark etsin. Ama burada bu hadiste bazı mezheplerde alimler diyorlar hayır, iki tane namaz kıldı kişi bitişik durarlar. Delil bu hadistir. Buhari'de geçiyor. Evet. Buhari Müslim'de geçiyor. İbn Abbas diyor aldı beni bitişik dürüttü. Ondan sonra namaz kıldı. İşte ondan sonra İbn Abbas e, diyor ki e, Bakara'yı okudu. Dedim şimdi bitirir. Bakara bitti. Ali Ümran'ı okudu. Bindi bitirir. Nisa'yı okudu. Diyor öyle bir kötü niyet yaptım ki he, öyle bir kötü niyet ettim ki o niyeti gerçekleştirecektim ama gerçekleştirmedim. Soruyorlar talebeleri. Neydi o kötü niyet? Diyor niyetlendim namazdan çıkayım. Bak 10 yaşında çocuk ne için bu ümmetin en büyük alimlerinden olmuştu i̇bn Abbas. 10 yaşında çocuk, Resulullah'ın yanında durmuş, 5, yani de 4 sure okuyor, 300, 400'e yüz, yakın. 400 sure okuyor, bir kusur saat sürüyor. Resulullah daha fazla bence okuyor. Bu durmuş 10 yaşında çocuk. Evet, onun için mü'metin en büyük Alim olmuş ona bu ümmetin mürekkebi demişler.